Metropol T V izleyicileri merhaba. Fotoğrafın Dili Olsa programından bu hafta sizlere yine değişik kişileri tanıtmaya çalışacağım. Bu fotoğrafın içerisinde bir zamanlar kişilerin ne vaziyette olduğunu, fiziken ne kadar değiştiğini fark edeceksiniz. Şimdi sizlere Mehmet Cillov'u tanıştıracağım. Mehmet Cillov yıllar önce Çamlık'ta Anneler Günü yemeğinde bir fotoğrafını yakalamıştık. Mehmet Cillov'un oğlu Ali Cillov henüz daha bebek arabasında yatıyor. Şimdi Ali Cillov oğlu kendisi şu anda Almanya'da hayvan, hayvan bilimleri üzerine e, master'ını yapmakta. Mehmet Cillov yıllarca DESİAD Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapmıştı. Mehmet kardeşimiz şu anda yine kendi işinde devam etmektedir. Kendisine teşekkür ediyorum buradan ve işlerinde başarılar diliyorum. Bu fotoğrafı on iki beş bin dokuz yüz doksan altı yılında Çamlık Mesireliğinde çekmiştim. Mehmetçim bir çam ağacının dibinde oturmuş, çocuğu uyutmakla meşguldü. Yani Ali'yi. Ve uyuduktan sonra da kendisi artık herhalde biraz yorulmuş ki sağa sola incelemeye başladı. Mehmetçim çok esprili bir insandır. Ve bütün arkadaşları ve camiası arasında çok sevilmektedir kendisi. Buradan tecrübe kazandığına göre yakında inşallah kendi torununu da sallamaya Allah nasip eder. Çünkü bu işte artık bayağı tecrübe kazanmış kendisi. Size şimdi bir fotoğrafı da göstermek istiyorum. Bu fotoğrafta Denizli'nin eski valilerinden Yusuf Ziya Göksu, Yaşar Kımıl ve Yaşar Bey'in kızı Sevinç Yurttürk'ten beraber görmektesiniz. Vali Bey ile Yaşar Bey'i aynı karede buluşturan bu fotoğraf Yaşar Bey'in yapmış olduğu bir okulun sınıfında çekilmiştir.
Valimiz Yusuf Ziya Göksu okul açan kişilere çok önem verirdi. Ve zaman zaman okul için e, katkıda bulunan kişileri hep omuzuna taşırdı. Böyle bir özelliği vardı. Şimdi aramızda Yaşar Kımıl ve eş, e, kıymetli kızı Sevinç Hanım da aramızdan ayrıldılar. Ayrılanlara Allah rahmet eylesin diliyorum. Size bir fotoğraf da göstermek istiyorum. Soğuk bir kış günü paltosunun içine sinmiş bu kişiyi e, tanımanızda belki güç çekeceksiniz. Bu kişi Abdülkadir Uslu'nun babası Sami Uslu. Bunu birinci sanayide bir iş için gitmiştim. Baktım karşımdan geliyor. Hemen makinemi hazırladım ve pozu yakalamayı başardım. Kendisiyle fotoğraftan sonra bir süre orada hasbihal ettik. Ee, ve neticede kendisi bir halk adamıdır. Sayın Uslu'ya da e, buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum. E, babası adına da yapılmış okulu vardı zaten. E, kendisine de buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum. Abdülkadir Uslu'nun babası e, sanayide çıkışında karşılaştığımızda beni zaten hemen tanıdı. Ve orada e, yaptığımız konuşmalarda tabii ki işten güçten de <laughs> e, biraz da konuştuk. E, kendisi e, işine düşkün bir insandı. Çok sakindi. Bu sakinliğin altında herhalde e, hayat tecrübesi yatıyor. Bu hayat tecrübesinden e, mutlaka e, konuştuğu laflardan ben de nasibimi almışımdır. Yani bazı şeyleri gene kendisinden öğrendim orada. Daima diyor işe başladığınız zaman sabırla diyor hareket edin ve bunun neticesini, semeresini mutlaka görürsünüz demişti. Metropol T V'de bu haftaki Fotoğrafın Dili Olsa programının sonuna geldik. Tekrar buluşmak ve görüşmek üzere.